Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler dilerim. Ee, Nuh Çimento hisse analiziyle karşınızdayım. Bilançosunu hazır hale getirmiştim. Ee, dönem varlıklarını incelediğim zaman e, bir artış söz konusu. Geçen yılın ilk çeyreğinde yedi yüz altmış altı milyonmuş. Şu anda bu rakam bir milyar on dokuz milyona yükselmiş. Duran varlıklarını da arttırmış Nuh Çimento bir milyar doksan, e, doksan milyondan bir milyar dört yüz otuz üç milyona çıkartmış. E, fakat iki bin yirmi yılının son çeyreğine göre de bir azalma söz konusu. E, geçen yılın son çeyreğinde, e, bir milyar beş yüz elli dokuz milyonmuş duran varlığı. Şu anda duran varlıkları bir milyar dört yüz otuz üç milyon gözükmekte. Toplam varlıkları bir milyar sekiz yüz elli altı milyondan iki milyar dört yüz elli iki milyona yükselmiş. E, geçen yılın son çeyreğine göre de azalmış. Geçen yılın son çeyreğinde toplam varlıkları iki buçuk milyar kadarmış. Şu anda iki milyar dört yüz elli iki milyon gözüküyor. Kısa vadeli yükümlülükleri artmış. üç yüz seksen dört milyondan altı yüz kırk dört milyona yükselmiş. E, toplam uzun vadeli yükümlülükleri iki yüz dokuz milyondan iki yüz otuz üç milyona yükselmiş. E, şu an dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam öz kaynaklarını incelediğimiz zaman geçen yılın ilk çeyreğine göre bir, e, artma söz konusu, e, yükselmiş ama geçen yılın son çeyreğine göre de azalmış. Geçen yılın son çeyreği toplam öz kaynakları bir milyar yedi yüz doksan sekiz milyonmuş. Şu anda bu rakam bir milyar beş yüz yetmiş dört milyon. E, normalde öz kaynakların istikrarlı bir şekilde artması, e, şirketin, e, şirket için daha olumludur, daha iyi bir şeydir. E, öz kaynakları istikrarlı bir şekilde artan şirketleri ben daha çok beğeniyorum. E, yani her dönem istikrarlı bir şekilde artan şirketler benim için daha cazip geliyor. E, net dönem karı geçen yılın ilk çeyreğinde altmış dokuz milyonmuş. Şu anda bu rakam seksen iki milyon gözüküyor. Geçen yılın ilk çeyreğine göre net dönem karını arttırmış. E, burada piyasa çarpanları var. Onları da incelediğimiz zaman sektörel bazda. Şimdi, e, çimento beton sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri dört nokta birmiş. Nuh Çimento'da dört nokta bir ile sektörüne göre aynı gözükmekte. Firma değeri bölü FAVÖK çimento beton sektöründe yirmi dokuz nokta, pardon, yirmi dört nokta yediymiş. Nuh Çimento on üç nokta altı ile, e, sektörünün altında gözüküyor. Bu iyi bir şeydir. Yani FAVÖK marjı, e, sektörüne göre iyi bir konumda. E, piyasa değeri bölü net satış oranı çimento beton sektöründe üç nokta ikiymiş. Nuh Çimento üç nokta iki ile burada sektörün üzerinde, üzerinde gözükmekte. E, F K oranı çimento beton sektöründe yirmi dokuz nokta ikiymiş. Nuh Çimento on bir nokta bir ile burada sektörün altında ucuz gözükmekte. Burada piyasa çarpanları var sektörel bazda karşılaştırma yaptığımız zaman. E, şimdi Nuh Çimento burada, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sırada yer alıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri bakımından kendi sektöründeki şirketler karşılaştırdığımız zaman. Ama F K bakımından ikinci sırada yer alıyor. Bu çok iyi. E, hisse başına kar bakımından ikinci sırada yer alıyor. Bu da çok iyi. üç nokta seksen sekizmiş. E, bir şirketin hisse başına karı, e, ne kadar yüksekse o kadar iyidir, olumludur. E, firma değeri bölü FAVÖK Şuradan bakarsak Nuh Çimento bir, iki, üç, dört, beş, beşinci sırada yer alıyor. Burada da fena olduğu, fena olduğu söylenemez. Şimdi e, Nuh Çimento çok güzel bir şekilde primlendi. E, hatta bakalım. O kadar güzel primlendi ki böyle sekiz liralardan şöyle hemen ekranı düzeltelim. altmış yedi nokta sekseni görmüş burada benim görebildiğim kadarıyla. Hatta altmış sekize değmiş gibi gözüküyor. Bu kadar güzel primlendikten sonra e, tabii bir e, satış yemesi çok normal. E, şu anda e, bir dinlenme dinlenme e, yoluna geçmiş, zamanına geçmiş. E, şu an düşen trendi kırmaya çalışıyor. Bayağı uzun bir süredir de düşüyor açıkçası. Şimdi e, Fibo'nun son desteği, Fibonacci'nin son desteğinde artık alım gelmiş. E, ben bunu bugün fark ettim. E, bugün anladığım kadarıyla yeşil kapatmış. Burada yeşil mumu görüyorum çünkü ben. E, bu bir dönüş sinyali olabilir. E, çünkü güzel bir yeşil mum vermiş. E, zaten burası da artık son destekti. Eğer burada da dönüş alım gerçekleşmeseydi e, en son artık otuz beş nokta kırk üç en son böyle sağlam desteği orasıydı Nuh Çimento'nun. Yani buraya eğer burada dönemeseydi, yani e, görebildiğim kadarıyla şöyle bakarsak şöyle kırk bir nokta doksan beşten güzel bir alım gelmiş gibi. E, kırk bir nokta doksan beşten dönüş sağlamış ve e, şuradaki daha önceki destek e, direncinin, destek kanalının üzerinde kalmayı başarabilmiş. Bu Nuh Çimento için güzel, olumlu. E, yani buradan yukarı doğru bir hareket gelebilir. Şu an e, direnç noktasında yani kırk sekizi geçerse e, tekrardan o e, yüksek seviyelerine altmış sekiz T L civarlarına doğru e, yavaş yavaş e, yukarı doğru çıkma potansiyeline sahip. Çünkü Fibonacci'nin son destek noktasında artık alım gelmiş. Burada artık tepki alımı gelmiş ve burada tutmuşlar hisseyi. E, ben bunu bugün fark edebildim. Eğer orada kalamasaydı e, yani otuz dokuzlara kadar gelme ihtimali vardı. Çünkü oralarda da bir destek noktası var e, Nuh Çimento'nun. Ama buraya kadar bırakmamışlar. Artık Fibonacci'nin son destek noktasında alıma gelmişler. E, umarım buradan yukarı yönlü hareket gerçekleşir. Burada burayı takip etmekte fayda var. Hatta e, şöyle yapalım. Bir direnç noktası belirleyelim biz Nuh Çimento'ya. Nuh Çimento'nun direnç noktası evet kırk altı nokta altmış beş. kırk altı nokta altmış beş doğru.
Ee, kırk beşi de geçerse Nuh Çimento, kırk beş ile yukarıda, e, kırk beş kırk altı fiyat aralığını takip etmekte fayda var Nuh Çimento'nun. E, şu an bir tepki alımı gelmiş. Fibonacci'nin son destek noktasında yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmeye çalışmış. Umarım bunu devam ettirir, başarır. İkinci çeyrek bilançonun da güzel gelmesi halinde Nuh Çimento o eski günlerindeki gibi, e, primlenebilir. E, şu, e, destek noktasının altına düşmedikçe yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Burada ben, e, destek alımı gelmesine sevindim. Yani elinde Nuh Çimento bulunduğundan yatırımcı arkadaşlar için çok sevindim gerçekten. Çünkü burayı kırsaydı artık yani solu otuz dokuzlarda falan alırdı. Ama buna fırsat vermemişler. E, umarım buradan sonra yönü yukarı doğru olacaktır. E, kırk beş kırk altı fiyat aralığını takip etmekte fayda var. E, burada halk yatırım kantitatif analizi var. E, birinci çeyrek iki bin yirmi bir bilançosu için oran analizi negatif demiş. Şirketin birinci çeyrek iki bin yirmi bir döneminde FAVÖK rakamları yüzde on altı azalarak yetmiş dokuz nokta on milyon T L seviyesine gerilerken FAVÖK marjı yüzde on sekiz nokta kırk üç seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri yüzde otuz artış gösterirken finansal giderler kırk dört nokta sıfır beş milyon T L olarak hesaplanmıştır. E, F K değeri on nokta seksen sekiz ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise dört nokta sıfır üç seviyesi ile sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verim oranı yüzde üç nokta sıfır iki olmuştur diyor. Güzel temettü de veriyor Nuh Çimento. Net satışları ve karı arttı demişler. Ee, arkadaşlar aşağı kıs-, e, kısımda da indikatör yorumları var. Ben burayı da incelemeniz açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu yirmi bir Haziran tarihli. Ee, o yüzden buradaki indikatör yorumları sizi biraz yanıltabilir. Ee, çünkü burada güzel bir artık son noktada bir artık destekten bir alım gelmesi tekrardan hisse için olumlu olmuş. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler dilerim.